Tekrar birlikteyiz. En iyi altılıya geldik. En iyi altılıda tam altı. Burada da yine altı mantığı var. altı tane ülke ya da bölge olacak işte. Aynı ülkeden bölgeden üç oyuncu, bir kulüpten maksimum üç oyuncu koyabiliyorsunuz. E, takım reytingi yetmiş beş, seksen beş kimya, on bir tane de futbolcu olması lazım. Şöyle göstereyim. Burada kaç futbolcu benim? üç dört futbolcu benim. Ama e, siz yaptığınızda şurası perfect link olduğu için değişmeyecek. Tam seksen beş link, e, pardon kimya seksen beşte zaten rating veriyor. En kötü, e, en kötü diyorum. E, şuraya bir tane daha şu Rennes'in futbolcularından alırsanız onu da yapabilirsiniz. E, Rennes'in herhangi bir e, futbolcusu da olabilir ama ben denedim. Futbin'de de baktım. Tam seksen beş rating yapıyor. Hiçbir futbolcu sizin olmasa da. dört tanesi bende loyalty görünüyor ama şu arkadaşın e, perfect linki olduğu için zaten böyle görünüyor. Bu ikisi de aynı şekilde. Denedim. Dediğim gibi en kötü şuna bir pozisyon değişim yaparsınız. En kötü ki olmayacak. En azından Futbin'de öyle gösteriyor bir hata yoksa. Nordfeldt var, e, Massoni var. Paralarına da bakarsınız iki yüz. Anderson var. İşte Wikstrom var, Conan var, Doku, Fran Sergio, Kokoret var, Harit var, Guseri var, Dembele var. Bunlar e, futbolcularımız. Yine dediğim gibi mantık aynı. E, şuraya perfect linklerde yapabilirsiniz ya da şuraya Olimpik Lyon'lu bir futbolcu alırsınız. Size kalmış. Yani mantık bu. Birebir bunu da kurabilirsiniz. Bu mantıkla başkalarını da alabilirsiniz. Tekrar şöyle bir koyalım. Bu seri kadroda mı varmış? Hangi kadroya? Altın oyuncu paketini açalım. Sonrasında da artık diğerlerine devam edelim. Haydi bakalım. Güzel bir şey ver be. İşimize yarayacak bir şey ver. Zaniolo. Neyse canı sağ olsun. Belki para edebilecek futbolcular verir. Onlara sonra bakarım. Şu an hiç uğraşmayacağım. Zagodo falan belki birazcık para ediyor olabilir. Onun dışında diğerlerinin çok zannetmiyorum bir şey ettiğini. Evet, bu şekilde bunu da bitirdik. Bir sonraki videolarda konuşuruz. Beğendiyseniz, işinize yaradıysa ya da bir sıkıntı yaşamadıysanız bir like'ınızı alırım. Eğer herhangi bir sorun yaşarsanız da yazarsınız, yardımcı olurum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.